Herkese merhabalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal'ın AYT matematik denemelerinden çok sağlam bir soruyu uygulama çözümü yaparken direkt olarak sizler için de kaydedip sizlere de aktarmaya çalışacağım. Gerçekten çok sağlam, çok güzel bir soru. Şekil 1'de direklerin konumu verilmiş. Öncelikle A ile bina arasındaki uzaklığın burada 9 olduğunu görüyorum. Şimdi birinci direk sola doğru yıkıldığında bakın burada bize bir oran verilmiş. Ben KM'ye A, AK'ya 2A dediğimde burası A, burası 2A olup bakın buradaki 3A'lık uzunluk aslında 15'e eşitmiş. Buradan A değerinin 5 olduğunu, yani buranın 5, buranın ise 10 birim olduğunu söyleyerek başlayalım. Şimdi buraya H dersek arkadaşlar, buradaki AHM dik üçgenini şöyle tekrar dışarıda resmettiğimde bakın buradaki hipotenüs 15, yani 5'in 3 katı, bir dik kenarım 9, 3'ün 3 katıysa bir diğer dik kenarım 4'ün 3 katından 12'ye eşit olacak. Yani ben buranın 12 olduğunu buldum. Şimdi B noktasındaki direk de sola yıkıldığında bakınız burası da 17'ymiş ve bu soruda bizden AKB açısının sinüs değeri istenmiş. O zaman arkadaşlar bakın buradaki açıya alfa dersek şu an elimizde AKB üçgeni ile iki kenar ve aralarındaki açı oluştu. O zaman hemen ben bunun alanına gitmeliyim ve bu durumda alan AKB üçgeninin alanı dersek bakın sinüsü alan formülünden kenar çarpı kenar çarpı aralarındaki açının sinüsü bölü 2 dediğimde şimdi ben bu alanı başka türlü de hesapladığımda sinüs alfayı kolaylıkla elde etmiş olacağım. O zaman da arkadaşlar bu üçgenin alanına gideceksek bakın K noktasından aşağıya şöyle dik indirdiğimde aslında buradaki yüksekliğe H dersek ona 5 oranımız vardı. Bu durumda bunlar birbirine paralel olduğu için hemen gelin benzerliğimizi uygulayalım. 10'un tamamı 15 oranı H'ın 12'ye oranına eşit olacak. 5 ile sadeleştirdiğimde 2 bölü 3 dersek 3'ün 4 katı 12 olup 2'nin 4 katından buradaki yüksekliğim de 8'e eşit olacakmış. Aynı zamanda buranın da 6, buranın da 3 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar buradaki noktama da H üssü diyelim. Şimdi K H üssü B üçgenine bakarsak bakınız hipotenüs 17, bir dik kenar 8 ise bir diğer dik kenarım 15 olmalı 8 15 17 üçgeninden. Dolayısıyla buradaki AB uzunluğumda bu durumda 15'ten 6 çıkardığımda 9'a eşit olmalı. Artık bakın bu üçgenin alanı için ben tabanı ve bu tabana inen yüksekliği de bulmuş oldum. Dolayısıyla aynı alanın taban çarpı yükseklik bölü 2'ye de eşit olduğunu söylersek bakın artık ikiler birbirini götürecek ve buradan sinüs alfa değerim 9 çarpı 8 bölü 10 çarpı 17'ye eşit olurken burayı sadeleştirdim.
2'ye böldüğümde 4, 2'ye böldüğümde 5 olup aradığım sinüs alfa değeri 36 bölü 85'te cevabım D şıkkı olacak. Sağlam bir geometri sorusu olmuş arkadaşlar. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Bu arada uygulama çözümünde nasıl yaptığımızı da bu vesileyle görmüş oldunuz. İşte bu şekilde ekran kaydı alıp sorunun başına sonuna kadar hiç editsiz bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu uzun sorularda gerçekten zor oluyor. Ama bir o kadar da keyifli oluyor. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.